Öncelikle Tuğrul Hocam, size e, sonsuz derecede teşekkür ediyorum. Son dört yıldır e, uyku apnesinden dolayı e, aşırı derecede kilo almıştım. Hayat standartlarım olabildiğince kötüydü. Her dakika uyukluyordum. E, işlerime konsantre olamıyordum. E, araba süremiyordum. Ama sayenizde şu anda e, ilk günden itibaren hayatımda her şey değişti diyebilirim size. Hızlı şekilde kilo vermeye başladım. İki günde e, bile e, çok etkisini gördüm. Yani kilo vermeye başladım. E, hayatım çok iyi. E, insanlarla, müşterilerimle ilişkilerim oldukça iyileşti. O agresif hallerim, uykulu hallerim hiçbiri kalmadı. E, keşke size daha önceden gelseydim. İki defa size gel- gelmeyi istedim. Uşak'tayım. E, işlerim çıktı. Randevuyu iptal ettim. Keşke etmeseymişim. E, randevularımı iptal etmeseymişim.